Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Kırmızı siyah bürünen San Siro'ya büyük bir coşku hakim. İzlemesi keyifli bir karşılaşma olacak. Maç başladı. Bellingham hemen müdahale etti ve pasa müdahale geldi. Andres Iniesta bitirebilecek mi? Kaleye ilk deneme geliyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ani bir kontratak şansı. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. İşte şans. Değerlendirebilir. Top ağlarda.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Goal! After 9 minutes is number 7, Kylian Mbappe.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Milan bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Beckham takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Mbappe. Müthiş bir hareket. Aradan bir pas. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Mbappe pas yerini bulamadı. Pasını verdi. Roberto Carlos ileriyi gördü. Güzel bir müdahale. Tehlikeli anda vurdu gönderdi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ribery. Van Dijk topu uzaklaştırdı. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Adams. Roberto Carlos. Etrafında kimse yok. Bir kafa. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel karşıladı ama değil mi? Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Mbappe bana mısın demiyor. Out. Mbappe bitirebilecek mi? Gol geldi. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar. Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Milan skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Pas isabetsiz. Geri ortaya yolladı. Direkt oynadı. Çok güzel okudu. Andres Iniesta yine ortaya doğru. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Şut deniyor. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Drogba topu aceleyle uzaklaştırıyor. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Ve topu kaptırdı. Musiala, Dovbyk, Mbappe hızla ilerliyor. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Kendine güveni yüksek.
Büyük şans. Gol! Milan'ın golü. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Milan öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Mbappe topu uzaklaştırıyor. Bellingham ileriye doğru güzel bir ara pas. Geçmeyi başardı. Kaleyi gördü. Evet, savunma paçayı kıl payı iyi yolladı. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Tam koşu yoluna attı. Beckham kabahatinin farkında gibi.
Two added minutes has been indicated.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Başarabilir mi? Çok az farkla.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Ve müdahale geldi. Ve ilk devre tamamlandı. Karşılaşmanın iki tarafı içinde rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
İkinci yarıya başladık.
Teknik adamın gereken her şeyi söylediğinden eminim. Şimdi sıra oyuncuların gerekeni yapmasında. Ateşli bir performans lazım.
Ve şut geliyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Adams buradan ileriye geçiş yok dedi. Milan topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Arda Güler. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Ve müdahale geliyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Müdahale hiç gecikmedi. Andres Iniesta kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ribery. Arda Güler. Hedefini bulamadı. Hızla gönderdi. Ve kendini yerde buluyor. Aradan gönderiyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Güzel mücadele etti.
The attendance for this match was 81,007.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Mbappe. İlerlemenin yolunu buldu. Beckham. Mbappe. Mbappe. Ve gol geliyor. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma. Araya girdi. Güzel hamle.
Andres Iniesta. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Hedefini bulamadı. Kunde. Bellingham. Andres Iniesta. Ve iyi bir müdahale geldi. Karşı atak gelir mi? Enfes bir hamle. Drogba. Drogba. Kaçırmayı başarıyor.
Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
Substitution for Milan, number 4, Iniesta.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Number 14, Bellingham.
Ve top uzaklarda.
Number 21, Mbappe.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Number 10, Dovbyk.
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Number 23, Beckham. Coming on the field, number 9.
Kaleye deniyor. Gol! Milan'ın golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir...
Ve şut! Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Pedri rakibe nefes alma fırsatı verdi. Maçı bitirme şansı vardı.
Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
Bu duruma oynadıkları futbol sebep olsa da en azından şu an oynamaları gereken şekilde oynuyorlar.
İleriye oynuyor. Önü açık. Musiala offside'e yakalandı.
Ve top takıma geri dönüyor. Hakan Çalhanoğlu. Koşan arkadaşına doğru. Musiala. Defansın arkasına.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Uzaklardan deniyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Kaleciden başarısız bir atış.
There will be 3 minutes added time.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi. Ya hep ya hiç deme zamanı geldi. Herkes ceza sahasına koşuyor.
Kaleyi deneyecek. Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin. Güzel oynadı. Bir çözüm bulması gerektiğini biliyordu.
Maç sona eriyor. Başka bir gün olsa kazanabilecekleri bir maçtı ama bugün olmadı ve bir gol farkla yenildiler. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Yenilseler de bu maçtan bir ders almaları gerekiyor.
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Bence teknik direktör bu maçta nelerin yanlış gittiği hakkında bir fikir edindi. Düzeltmek için